Güvenlik ve Asayiş basın bilgilendirme toplantımıza hoş geldiniz. İlimizde huzurun, asayişin sağlanması kapsamında yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle asayiş olayları konusunda ikili bir çalışmayı sizin bilginize sunacağım. Geçtiğimiz iki ay, yani Ocak ve Şubat ayıyla bir önceki yılın, iki bin yirmi üç yılının Ocak-Şubat aylarını karşılaştırdık. Bu sayıların açıklamasını sizlere sunmuş olacağım. Bir de Ağustos ayı başından itibaren bugüne kadar geçen yedi aylık periyotta bir önceki yılın yedi aylık dönemiyle mukayeseli olarak yine ikinci bir mukayeseyle karşılaştırmayla sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk cinayet olaylarında geçtiğimiz iki aya baktığımızda bir önceki yılın iki ayla ilgili istatistiğimizin bir hayli iyileştiğini görüyoruz. Bir başka konu üzerinde özenle durduğumuz ve İçişleri Bakanlığımızın da yakından takip ettiği konu aranan kişilerin yakalanması konusudur. Biliyorsunuz suç işleyen kişiler bazen firari durumda kalabilir. Suç işleyen kişilerin sokakta, caddede bizim aramızda dolaşmasını istemiyoruz. Trafik olaylarına geldiğimizde tablonun tersine döndüğünü görüyoruz. Toplam trafik kazası sayımız maalesef iki aylık dönemde yüzde on, yedi aylık dönemde ise yüzde on yedi artmış durumda. Yani bir önceki toplantıda size aktardığım bilgi aynen o trend devam ediyor, yükseliş eğilimi devam ediyor.
Şehir merkezlerinde gerekse kırsal bölgelerde arkadaşlar şok uygulamalar veya genel uygulamalar, asayiş uygulamalar olarak devam ettiriyorlar. Dün de yine gece uygulamamız vardı. Genel bir uygulamamız vardı. Tabii bu genel uygulama dediğimizde on üç tane ilçemizde yapılan uygulamalar, komple katılım, personelin katılımıyla yapılan uygulamalar. Münferit olarak da zaten sürekli uygulamalarımız var.